Merhaba arkadaşlar, Simurg Online Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Ben biyoloji eğitmeni Ümran Aydın. Bugün dolaşım sistemine kaldığımız konu olan kan ünitesiyle birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar, kan bildiğiniz üzere bizim en önemli hayati sıvılarımızdan bir tanesidir. Kanın vücut sıcaklığının, normal bizim vücut sıcaklığımızın bir derece daha üzerinde olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani 38 santigrat derecedir. Kanın pH'i ise 7.4'tür. Bu oranın sabit tutulması gerekiyor. Çünkü bu oranda en ufacık bir değişiklik kişiyi ölüme kadar götürebiliyor. Ve kanın görevleri arasında arkadaşlar besin maddesi taşımak, atıkları uzaklaştırmak gibi rolü olduğu için kan bizim yaşantımızda oldukça önemli bir sıvıdır. Şimdi kanın temel görevleriyle devam edelim. 4 temel görevi var. Taşıma görevi, düzenleme görevi, savunma görevi ve koruma görevi. Neleri taşıyor? Oksijen, karbondioksit, besin, hormon, metabolik atıklar taşıyor. Oksijen, karbondioksit taşınımı demek solunum sistemine yardımcı olması demek, besin taşıması demek doku ve hücrelere kadar besini iletmesi demek, metabolik atık taşıması demek ise boşaltım sistemine yardımcı olduğunu gösterir. Düzenleme görevinde ise su, elektrolit ve pH dengesini ayarlama görevi vardır ve aynı zamanda dersin başında söylediğim gibi vücut sıcaklığını da kontrol altında tutmaya yarar. Savunma arkadaşlar mikroplardan ve hastalıklara karşı bizleri korur içerisindeki hücreler sayesinde ve koruma görevi ise yaralanan ya da zedelenen dokuda damardan dışarıya çıkan kan kaybını önlemek için pıhtılaşma mekanizmasını devreye sokarak koruma görevini gerçekleştirir. Kanın yapısına baktığımızda %55 oranda plazmadan, %45 oranında ise kan hücrelerinden oluştuğunu söyleyebiliriz. Kanın plazma kısmı hücrelerin ve dokuların su ihtiyacını karşılayan kısımdır. İçerisinde albumin, globulin, fibrinojen gibi, antikor gibi plazma proteinleri bulunmakta ve atıklar, oksijen, karbondioksit, besin maddeleri gibi organik ve inorganik maddelere de rastlanmaktadır. Eğer ki plazmadan fibrinojen gibi kan proteinlerini çıkardığımız zaman geriye kalan içeriğe serum adı verilir. Şimdi kanı biz iki bölümden oluşturmuştuk. %55 plazma kısmı. Plazma kısmı genel itibariyle böyle. Gelelim %45'lik kan hücrelerinden oluşan kısmı. 3 çeşit kan hücresi vardır arkadaşlar. Al yuvarlar, eritrositler, kırmızı kan hücresi, ak yuvarlar, beyaz kan hücreleri ve de kan pulcukları dediğimiz trombositler. İlk olarak al yuvarlarla başlıyoruz. Al yuvarlar kan hücrelerinin %99'luk kısmını temsil eder. Yani oldukça büyük bir orana sahiptir al yuvarların bulunması.
Nerelerde üretilir? Kırmızı kemik iliğinde üretilir. Ama üretildikten birkaç gün sonra çekirdeklerini ve organellerini kaybederler. Bunu kaybetme nedeni var. Daha fazla oksijen taşıyabilmek için bu şekilde dönüşürler arkadaşlar. Sitoplazmalarında hemoglobin denilen ve yapısında demir bulunan bir pigment sayesinde hem kana kırmızı rengini verir hem de oksijen taşınmasında yardımcı olur bu hemoglobinler sayesinde. Çekirdek ve organellerinin olmadığını söylemiştik. Bu sebepten dolayı ömürleri oldukça kısadır. Hatırlarsanız sindirim sistemi ünitesinde karaciğerde bulunan Kupffer hücreleri tarafından yaşlanmış veya hasar görmüş al yuvarlar ömrü bittiğinde parçalanırlar demiştik. Bunu Kupffer hücreleri gerçekleştiriyor. Organelleri yok dedik. Mitokondrileri olmadığı için oksijenli solunum yapamıyorlar ve anaerobik solunum yani oksijensiz solunum gerçekleştiriyorlar diyebiliriz. Bir diğer kan hücresi ak yuvarlar yani lökositler. Ak yuvarlar deyince aklımıza sadece bağışıklık gelebilir. Çünkü bağışıklıkta görev yapan hücrelerdir, kan hücreleridir. Mikrop öldürücüdür. Mikropları, mikroorganizmalara karşı vücudumuzu koruyan bir hücre grubudur. Çekirdek ve organelleri var. Protein sentezleyebiliyorlar ve anabolik, katabolik yani metabolik faaliyetleri gerçekleştirebiliyorlar. Enfeksiyon durumunda sayıları oldukça artıyor. Aynı al yuvarlar gibi kemik iliğinde üretilebilirler. Lenf düğümlerinde, dalak, bademcik gibi lenf dokularında üretiliyorlar. Bizim vücudumuzda iki çeşit ak yuvarlar var. B lenfositler ve T lenfositler. B lenfositler kemik iliğinde olgunlaşırlar ve salgıladıkları antikor ile bakteri ve virüsleri etkisiz hale getirirler. T lenfositler ise bizim göğüs tarafımızda bulunan timüs bezlerinde olgunlaşırlar ve de mikroplara doğrudan saldırarak vücudu korurlar. Bu sebepten dolayı biz biraz sonra diyeceğiz ki T lenfositler doğrudan hücrelere karşı savaş verdikleri için hücresel bağışıklıkta görev alır. B lenfositler ise humoral yani sıvısal bağışıklıkta görev yapar diyeceğiz. Üçüncü kan hücresi grubumuz trombositler yani kan pulcukları. Yassı disk şeklinde göründükleri için platelet adıyla da anılmaktadır kendisi. Renksizdirler ve çekirdeksizdirler. Burada tüm kan hücrelerini görebiliyoruz. Al yuvarları yani eritrositleri, ak yuvarları yani beyaz kan hücrelerini ve şurada da trombositleri yani kan pulcuklarını görebiliyoruz. Peki görevi nedir kan pulcuklarının? Arkadaşlar görevi kanın pıhtılaşmasında rol oynar. Ömürleri kısadır. 5 ila 12 gün kadar bir ömürleri vardır. Şimdi kanın pıhtılaşma mekanizması önemli çünkü kan kaybından kişi ölüme kadar gidebiliyor. Bu durumda nasıl bir mekanizma var? Arkadaşlar kan damarında doku zedelendikten sonra kan pulcukları yani trombositler yaralanan bölgeye doğru hücum ederler. Ve bu bölgede tromboblastin ve özel enzimler sayesinde ve kalsiyum K vitamini sayesinde protrombin bileşiğini trombine dönüştürürler.
Ve plazmada hatırlayacak olursanız fibrinojen proteinleri vardı. Bu proteinler de ilgili bölgeye akın etmeye başlayacak ve tromboblastla yani kan pulcuklarıyla fibrinojen de birlikte o bölgede pıhtı oluşturacaktır ve kanamanın önüne geçmiş olacaklardır. Kanın pıhtılaşma mekanizmasının aşamaları önemli. Buraya bir yıldız atabiliriz. Şimdi dolaşım sistemine başladığımızda kan dolaşımı ve lenf dolaşımı olmak üzere iki çeşit dolaşımdan bahsetmiştik biz. Kan dolaşımı kısmını burada noktaladık. Şimdi lenf dolaşımıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar lenf dolaşımı kanla birlikte dolaşım sisteminde görev yapan bir sıvıdır. Şeffaf berrak su anlamına gelen bir ifadesi vardır. Terimsel anlamı bu şekildedir. Peki görevi ne? Biz hatırlayacak olursanız Starling hipotezi diye bir hipotezden bahsetmiştik. Kılcal damarlarda madde taşınmasında, yani madde alışverişinde. Şimdi bu madde alışverişi sonrasında hücreler arasında ciddi derecede doku sıvısı birikecek. Bu doku sıvısını ortamdan alan bir sisteme ihtiyaç var. İşte o sistemin adı lenf sistemidir. Lenf sıvısıdır. Oluşan doku sıvısının adı ise. Peki bu lenf sistemi bu doku sıvısını aldıktan sonra ödem oluşumunu engeller diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Bağışıklık sisteminde görev yapar. Kesinlikle ciddi bir görevi vardır. Ve aynı zamanda lenfle taşınan biz organik maddeleri görmüştük. Nelerdi bunlar? Yağlardı. Yağ asitleri, gliserol, yağda çözünen vitaminlerin de taşınması lenf dolaşım sistemiyle gerçekleşecektir. Lenf dediğimiz sistem 3 kısımdan oluşacak. İlk olarak lenf sıvısından bahsedeceğiz, sonra lenf damarlarından bahsedeceğiz, sonra da lenf düğümlerinden bahsedeceğiz. Lenf sıvısı içinde al yuvarın ve kan proteinlerinin olmadığı sıvıdır. Esas olarak aslında kana benzer ama kandan farklı olarak al yuvar ve protein yok içerisinde. Peki esas hücresi ne bunun? Bağışıklıkta görev aldığını söylemiştik. Esas hücresi ak yuvarlardır. Lenf damarlarında kılcal lenf damarı ile başlayabiliriz. Kılcal lenf damarı, bir de toplar damardan bahsedeceğiz. Kılcal lenf damarında arkadaşlar atar damar yok. Lenf damarının bir ucu toplar damara bağlı. Şimdi hatırlayacak olursanız eğer toplar damarda sıvının akış yönü yer çekimine zıt yönde olduğu için kolaylaştırıcı bir takım faktörlerin olduğundan bahsetmiştik. Burada da lenf sıvısının akışını kolaylaştıran bir takım faktörler var. Bunlar doku sıvısının basıncı, tek yöne açılan kapaklar, damarların yapısındaki düz kaslar ve iskelet kaslarının kasılıp gevşemesi sonucunda lenf damarlarına yapılan basınç arkadaşlar lenf sıvısının akışını kontrol eden, kolaylaştıran faktörlerdir. Lenf toplar damarına baktığımızda şimdi kılcal lenf damarları birleşerek lenf toplar damarı ağını oluşturacaktır. Sağ lenf kanalı ve sol lenf kanalı olmak üzere iki ana lenf kanalı şeklinde dolaşıma katılıyor. Burası önemlidir. Birinci yol ve ikinci yol şeklinde göreceğiz. Hemen şuradaki tabloya bakacak olursak bacaklardan ve bağırsaklardan toplanan lenf, lenf damarına geçecek, peke sarnıcı ve göğüs kanalı. Şimdi göğüs lenf kanalı başın ve göğsün sol kısmı ile sol koldan toplanan lenfin taşındığı yerdir. Ve buradan sol köprücük altı toplar damarı ile lenfi kana karıştırıp üst ana toplar damara göndereceğiz. Şurada bir kalalım. Şimdi gelelim ikinci yola.
Baş ve göğsün sağ kısmı ile sağ koldan toplanan lenf bu sefer sağ lenfatik kanalı dolaşarak sol köprücük altı toplar damarından lenf kana karışacak. Nereye gelecek? Üst ana toplar damara. Tüm lenf üst ana toplar damarda şu an. Buradan sonra nereye ulaşacak? Sağ kulakçığa ulaşacak. Sonra dolaşıma katılacak. Gelelim lenf düğümlerine. Lenf düğümleri bağışıklıkta oldukça önemlidir. Lenf damarları üzerinde bulunan küçük fasulye şeklindeki şekillerdir, oluşumlardır. Lenf düğümleri nerelerde bulunur? Karında, kasıkta, boyunda ve koltuk altı gibi bölgelerde, göğüs gibi bölgelerde lenf düğümlerine rastlıyoruz. Peki görevi ne? Şimdi lenf sıvısında zararlı mikroorganizmalar var. Bunları yok edecek. Aynı zamanda da yabancı maddeleri süzecek ortamdan. Yani bir nevi temizlik görevi yapacak. Peki benim en önemli lenf düğümlerim. Burası önemli. Buraya bir yıldız atıyoruz. Bademcikler, dalak ve timüs bezlerim benim en önemli lenf düğümlerimdir. Unutmuyoruz. Şimdi gelelim dolaşım sistemi hastalıklarına. Anemiyle başlayacağız. Yani kansızlıkla başlayacağız. Kan miktarının veya alyuvar sayısının azalması durumunda ortaya çıkan bir durumdur. Tabii bunun bir takım faktörleri var. Mesela yaralanma ve travma sonrası kan kaybı sonucunda, demir eksikliği sonucu hemoglobin yetersizliğinde, kemik iliklerinin görev yapamaması sonucunda kan hücresi üretememesi sonucunda ve orak hücre anemisi gibi alyuvarın deformasyona uğraması, şekilsel deformasyona uğraması sonucunda ve B vitamini, özellikle de B12 vitamininin eksik olması sonucunda arkadaşlar kansızlıkla karşı karşıya kalabiliyoruz. İkinci dolaşım sistemi rahatsızlığı lösemi, yani kan kanseri. Buradaki durumda kandaki akyuvar sayısının kontrolsüz ve zarar verici düzeyde artmasıdır. Şimdi lösemik hücreler dokulara çok hızlı yayılabilen, yani geniş alanlara hızlıca yayılabilen bir hücre grubudur. Kontrol altına alınmazsa vücut sıvısındaki besin maddelerini hemen hızlıca tüketmeye başlayacaktır. Amino asitleri, vitaminleri ve protein kaybı ve de kişinin enerjisinin azalması sonucunda kişiyi ne yapabiliyor? Hayati tehlike oluşturabiliyor kişide. Hipertansiyon, yüksek tansiyon demek. <clears throat> Biz dolaşım sisteminin önceki dersinde demiştik ki büyük tansiyon 120 mm civa, 140 mm civa, küçük tansiyon da 70-80 mm civa olabilir normal sağlıklı bir insanda dedik. Ama hipertansiyona yakalanan bir insanda büyük tansiyon 140'tan, küçük tansiyon da 90'dan yüksek olması durumudur. Sebebi beslenme bozukluğu, metabolik faaliyetler, işte onlardaki bozukluklar ve hormonal sistem gibi, böbrek rahatsızlığı gibi durum. Peki tedavi altına alınmazsa ne olur? Kalp krizi meydana gelebilir ya da beyin kanaması, felç gibi durumlarla karşılaşabilir hasta. Koroner damar rahatsızlığı, kalbi besleyen damarlar vardı biliyorsunuz. Kalp koroner damarlardan besleniyordu. Eğer bu damarların çapları oldukça küçük. Şimdi bu damarlarda kolesterol, bağ dokusu, kalsiyum gibi maddeler Damarlarda birikmeye başlayınca ciddi derecede kalınlaşmalar görülecek damarda ve bu kalınlaşma damarın daralmasına neden olacak ve dokuları besleyemeyeceği için orada kalp krizi görülmeye başlayacak. Çünkü kalp yeteri kadar beslenemeyecek. Bu durum sonucunda ne oluyor? Duymuşsunuzdur yakın çevrelerinizden de. Vücudun başka bir bölgesinden alınan damarla aorta bağlanıyor ve bu sayede kalbin beslenmesi sağlanıyor. Tekniğin adına da bypass tekniği deniyor. Kalp krizi, kalp kasının büyük bir bölümünün yeteri kadar beslenememesi sonucunda ölmesiyle alakalı. Yani kalp kasındaki hücrelerin kalıcı hasara uğraması, bu bölgeye kan gidemediği için, kan akışı yetersiz olduğu için. Bu durumda kalp krizinin tetikleyen faktörler hipertansiyon, diyabet, sigara, genetik durum gibi durumlar kalp krizini tetikleyebiliyor. En önemli belirtisi göğüs ağrısıdır ama bazı kişilerde sessiz kalp krizi belirtileri de olabiliyor. Mesela diyabeti olan kişilerde bu durumu biraz daha böyle soğuk terleme, sıkıntı hali şeklinde de algılanabiliyor. Yani sadece göğüs belirtisini yaşayamayabilir hastalar. Varis bacaklarda görülen bir durum. Toplar damarda tek yöne açılan kapaklar genetik bir durumdan dolayı, gebelikten dolayı, gebelikte yaşanan olumsuz bir durumdan dolayı ya da sigara kullanımından dolayı kapaklar gerilir. Gerildikten sonra kapatma özelliğini kaybeder ve kan toplar damara geçecektir. Kanın toplar damarda kalması demek deri yüzeyinde gri mor çizgilerin oluşması demektir. Bu duruma da varis diyoruz. Bunun da tabii tedavileri oluyor. Lenfoma, lenf kanseri, lenfatik yapılardaki normal hücrelerin yerine anormal şekilli hücrelerin ortaya çıkmasıyla lenf düğümlerinin şişmesiyle kendini gösteren ve de lenfositlerden oluşan urlardır diyebiliriz. Belirtileri boyunda, koltuk altında, kasıkta görülen ağrısız şişliklerdir. Lenfomanın tabii hastanın yaşına, lenfomanın tipine göre çeşitli tedavi yöntemleri var. Bayağı detaylı bir mevzu. Kangren, dokuları besleyen atar damarların yetersiz kalması sonucunda yaşanan doku ölümleridir. Nedeni ne olabilir? Şimdi atar damarlarda kalp pıhtı attıktan sonra o pıhtının atar damarları tıkaması olayına emboli diyoruz. Emboli neticesinde şeker hastalığı sonucunda darbe aldığımız zaman, yara aldığımız zamanlarda ya da aşırı soğukta doku zedelenmesi, damar zedelenmesi şeklinde kendini gösteren bir durumdur kangren. Bağışıklık sistemiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bağışıklık vücudumuzun savunma sistemleri var. Şimdi bu savunma sistemleri vücudumuzu hastalık yapıcılara karşı koruyan sistemin adıdır. Bizim bağışıklık sistemi tarafından algılanıp da bu sistem tarafından tepki oluşturan protein yapılı moleküllere, maddelere antijen diyoruz. Şimdi bağışıklık sistemini oluşturan iki grup var. Özgül olmayan savunma ve de özgül savunma. Şimdi özgül olmayan savunma hastalıklara karşı ayırt etmeksizin genel bir savunma tipinden bahsediyoruz. Şimdi bunda rol alan faktörlere bakalım. Bir, fiziksel engeller. Deri, ter, yağ bezleri, tükürük gibi savunmanın ilk hattını oluşturan yapılarımız bizim mikroorganizmalara karşı mücadele etmemizi sağlıyor.
Fagositler akyuvarların mikropları öldürmesi fagositik akyuvarlar tarafından gerçekleşiyor. Fagositlerden kastımız da bu şekilde. Hastalıklara karşı görev yapan ilk hücrelerdir. Doğal katil hücreleri adı birazcık ürkütücü olabilir fakat tümörler, kanserleşmiş hücreler, virüs bulaştığı için zarlarında farklı antijenlerin oluştuğu hücrelerin yok edilmesinde görev yapan doğal katil hücreleridir. Bilmen gereken şu, kan ve doku nakillerinde doğal katil hücrelerinin faktörü çok çok daha önemli diğerlerine göre. İnterferonlar virüslere karşı üretilen özel antimikrobiyal proteinlerdir. Bazı akyuvar çeşitlerinden ve virüslerle enfekte olmuş hücreler tarafından üretiliyorlar. Bağışıklıkta son derece etkilidir. İltihaplanma zarar görmüş veya enfekte olmuş dokularda ortaya çıkıyor. Nasıl bir sistemi var? Şöyle, yara alan yani zarar gören ya da iltihaplanan bölgede damar geçirgenliği ve kan akışı artıyor. Akyuvarlar hastalık yapıcı faktörleri yok ediyor ortamdan, pıhtılaşma faktörleri pıhtılaşmayı gerçekleştiriyor ve mikropların sağlıklı dokulara yayılması kolektif bir çalışmayla önlenmiş oluyor. Ateşlenme vücut sıcaklığında bir miktarlık artış. Arkadaşlar vücudunuzda ateş varsa korkmayın, bu sistemin iyi çalıştığını gösteriyor. Yani savunma merkezinizde sinyaller doğru algılanıyor ve iyi gidiyor demektir. Fagositik hücreler bakterileri imha ettikten sonra bakterinin hücre duvarından salgılanan bazı maddeler dolaşım sistemine geçiyor. Dolaşım sistemindeki bağışıklık hücrelerini uyararak kimyasalların salgılanmasını sağlıyor ve bu kimyasallar da hipotalamusu uyarıp hipotalamusta da vücut sıcaklığının artışına neden oluyor. Ateşlenme organize bir çalışmanın sonucudur. Beyin der ki bir şeyler oluyor, müdahale et'nin adıdır ateşlenme olayı. Şimdi son olarak özgül savunma mekanizmalarına bakacağız. Bu da sadece özgül olarak yani spesifik olarak mücadelenin adıdır. Hastalık yapıcı bölge neredeyse o bölgeye yönelik yapılan bir çalışmadır. İki çeşit B lenfositlerin görev aldığı humoral, T lenfositlerin görev aldığı ise hücresel bağışıklık. Şimdi karşılaştırma tablosuna baktığımızda humoral bağışıklık B lenfositlerin mikropların uyarılması durumunda antikor üretecek ve bağışıklık sistemini harekete geçirecek. Bir kısım B lenfositler ise bellek hücrelerine dönüşecek ve aynı mikropla karşılaştığımız zaman tekrar bizim aynı hastalığı geçirmemizin önüne geçecek, yani engellemiş olacak. Hücresel bağışıklık çok hücreli parazitler, mantarlar, kanserli hücreler, doku nakillerinde aktarılan hücreler, bakteriler veya virüs ile enfekte olmuş hücreler T lenfosit hücrelere karşı savunma sağlayacak. Bu lenfositler antijenlere doğrudan temas ettiği için bu bağışıklığın adı da hücresel bağışıklık diyeceğiz. Şimdi bağışıklık iki türlü kazanılıyor. Kalıtsal kazanılabilir, yani doğuştan ya da sonradan kazanılmış bağışıklık olabilir. Kalıtsal bağışıklık kişinin doğumundan ölümüne kadar sürdürdüğü bağışıklığın adıdır. Kazanılmış bağışıklık ise doğumdan sonra kazanılan bağışıklıktır. Aktif ve pasif bağışıklık olmak üzere iki çeşidi var arkadaşlar. Şimdi aktif bağışıklık Antijenlere maruz kaldıktan sonraki bu maruzluk iki çeşitli olabilir. Ya çevredeki hastalık yapıcılara maruz kalırız ya da kontrollü şartlarda antikor üretimini sağlayan aşı yoluyla bağışıklık kazanırız. Şimdi pasif bağışıklıkta ise vücut dışarıdan hazır antikor verilmesiyle oluyor. Annenin hamilelikte plasenta yoluyla. Doğumdan sonra ise anne sütüyle çocuğuna antikor aktarması pasif bağışıklığın bir örneği olabilir. Ya da antikorların hastalıktan önce veya hastalık sırasında biyoteknolojik yöntemlerle veya hayvanlardan elde edilerek hastalık sırasında serum olarak hastaya verilmesi pasif bağışıklığın örnekleri olabilir. Aşı ve serum farkları. Buraya kocaman bir yıldız atın çünkü farkları çıkabilir arkadaşlar sınavda. Aşı aktif, serum pasif bağışıklık. Aşı sağlıklı kişiye uygulanır, serum hasta kişiye uygulanır. Aşı koruyucudur, serum tedavi edicidir. Aşı uzun süreli bağışıklık sağlar, serum kısa süreli bağışıklık sağlar. Arkadaşlar savunma sistemi hastalıklarını başlık olarak görelim. Anne çocuk RH uyuşmazlığı, kalıtım konusunda bunu görmüştük. Anne RH negatif, çocuk RH pozitif olduğu durumda annenin antikorlarının bebeğin yani çocuğun antijenlerine karşı savaş açması durumudur. Alerjiler yine savunma sistemi rahatsızlıklarındandır. Alerjilere neden olan antijenlere alerjen maddeler diyoruz. Otoimmün hastalıklar kişinin antijenlerinin vücudun tanımaması demek. Bazı durumlarda antijenler tanınmayabiliyor. Bunun örneği tip 1 şeker hastalığıdır, diyabet rahatsızlığıdır. Bizim pankreasımızda insülin üreten hücreler var. Bu hücreleri immün sistemi tanımıyor ve bu hücrelere karşı savaş açıyor. Bu hücreleri öldürüyor. Dolayısıyla da insülin üretilemiyor. Üretilememe sonucunda da şeker hastalığı ortaya çıkabiliyor. AIDS edinilmiş bağışıklık eksikliği sendromudur. AIDS'e neden olan bir virüs var, HIV. HIV sonucunda ortaya çıkan bir rahatsızlık ve kişinin bağışıklığını o kadar çok düşürüyor ki kişi grip olsa bile ölümle sonuçlanabiliyor rahatsızlığı. Direkt bağışıklığı çökerten bir durumdur. Kırım Kongo hemorajik ateş, arkadaşlar bunun da geçtiğimiz son dönemlerde kene ısırması şeklinde ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Keneler daha erginlik çağına gelmemiş keneler omurgalı hayvanların kanından emiyor. Kanını emdikten sonra onların virüslerini de topluyor ve daha sonra insanlara ve hayvanların ısırarak, ısırma yoluyla bu kanı enfekte edip onları hasta edebiliyor. Ateş, işte ciddi derecede terleme, sıkıntı veren bir durum Kırım Kongo kanamalı hastalığı. Şimdi gelelim konuyla alakalı birkaç soru görmeye. Arkadaşlar ilk soru tipi şöyle olabilir. Sağlıklı bir insanın kan plazmasında aşağıdaki maddelerden hangisi bulunmaz? Plazmanın içeriğinden bahsetmiştik hatırlayacak olursanız. Antikorun, monomerin, vitaminin ve hormonların bulunduğunu biliyoruz. Ama sindirim enzimlerine rastladık mı? Hayır, böyle bir enzime rastlamıyoruz. İkinci soru tipi şöyle olabilir. Olgun alyuvar hücrelerinde hangileri gerçekleşmez? Şimdi ben olgun alyuvar hücreleri için ne biliyorum? Çekirdeği yok, organeli yok. O zaman olayları ona göre sıralayabilirim.
DNA sentezi gerçekleşmez arkadaşlar. Çekirdek yok. Endositoz gerçekleşmez. Çeperi olan bir grup değil. Oksijenli solunum gerçekleşmez. Mitokondrisi yok. Dolayısıyla cevap D seçeneği oluyor. Hangisi aktif bağışıklığın oluşmasını sağlar? Ben aktif bağışıklıkla ilgili ya çevredeki hastalık yapıcılara maruz kalacaktım ya da dışarıdan aşı alacaktım. Ben hangi şıkta görüyorum aşı olayını? Hastalık etkeni olan mikropların ya da toksinlerin aşı ile bireye verilmesi. İnsanda lenf dolaşım sistemi kısımlarından biri değildir. Arkadaşlar lenf sistemi dalak, timüs bezi, lenf damarı, lenf düğümleri. Ama karaciğere ben lenf sisteminde rastlamıyorum. Bu tarz soru tiplerine dikkat ediyorsunuz. Bu tarz soru tipleri beklenen soru tipleridir. Kan ve lenf sistemine ait bazı yapılar sıralanmıştır diyor. Kalbin alt tarafındaki doku ve organlarda fazla doku sıvısı ile ince bağırsaktan geri emilen yağ monomerlerinin verilen yapılardan geçiş sırası öncelikle lenf kılcalı, sonra peke sarnıcı, sonra göğüs kanalı, sonra sol köprücük altı toplar damarına uğrayıp üst ana toplar damara geçiyordu. Slaytlardan hatırlayacağınız üzere. Altıncı soru, deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkan bir insanda karbondioksit yoğunluğu artacak ve bu yoğunluğun artması demek pH'ın düşmesine neden olacak. pH düştükten sonra omurilik soğanı uyarılacak ve sonra diğer tüm olaylar gerçekleşecek. Hangi şık buna ters? Kan pH'i yükselir diyor. Hayır arkadaşlar, kanın pH'inin düştüğünü görüyoruz. Bu C şıkkı görülmüyor. Arkadaşlar dolaşım sistemi ünitesi burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Hepimize iyi dersler dilerim.